Merhaba, ben Sabah. Bugün sizinle birlikte bu neşeli müzik aletini yapacağız. İhtiyacımız olan karton bardaklar, kumaş parçası, lastik, seloteyp, desen çalışacağımız kağıtlarımız, nohut, keçeli kalem, makas ve yapıştırıcı. Hazırsanız çalışmaya başlayalım. Bardağın üzerini kaplamak için bu şekilde bir tane kalıp çıkardım. Üzerini desenlendirdim. İsterseniz siz de kendi bardağınızın kalıbını çıkartıp istediğiniz deseni çizebilir ya da çocuğunuzla birlikte direkt bardağın üzerine boyama yapabilirsiniz. Bardak kağıttan olduğu için keçeli kalem, mum boya ya da kuru kalem kolaylıkla renklendirecektir. Şimdi deseni boyamaya başlıyorum. Çocuğunuzun boya yaparken kendi zevkine göre renkleri seçmesine ve şekilleri belirlemesine izin verin. Çizgilerin içinde kalarak boya yapmayı göstermeniz onun için eğitici olacaktır. Ayrıca farklı renklerini seçmesini teşvik edin. Bardağı kaplayacağımız desenlerimiz hazır olduğunda keselim. Şimdi sıra geldi bunları bardaklara yapıştırmaya. Marakas şeklini verebilmek için bardakları üst üste koyacağız ve seloteyp yardımıyla birbirine yapıştıracağız. Bardakların etrafını yapıştırıcı sürüyorum. Evet, marakasımızın bazı hazır. Marakastan güzel ses gelmesi için az sayıda nohutu bardağın bir tarafına koyuyorum ve istediğiniz tip kumaş ya da dokunmamış kağıt denilen malzeme ile kapatıp üzerine lastik geçiriyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyoruz. Evet, müzik aletimizi hazırladık. Bunun gibi daha pek çok aktivite ve etkinlikler Bardabas çocuk aktivite kutularınızda ya da YouTube kanalımızda. Görüşmek üzere.